Hata yapmakta sorun yok Çay partisi için ne kadar güzel bir gün Öyle değil mi Teddy Buldazar geliyor En güzel kutu <laughs> Sola dön Buldazar Affedersin tavşancık Ne dedin sen evet muhteşem <laughs> bir gün. Hey nereye gittiğimizi göremiyorum. Ah, <laughs> aa, kaç kurtar kendini. Al olamaz tavşanım. İyi misin? Konuş benimle tavşancık. Ah. <laughs> Eddie ve Kobe buldozer servisi. Nasıl yardımcı olabiliriz? Çay partimizi toplayarak yardım edebilirsiniz. İkiniz de daha dikkatli olmalısınız. Ee, dedim ya bir kazaydı. Tavşanımı ezdiniz. Bilerek yapmadık arkadaşlar. Oyun oynuyorduk ama yaptığınıza bir bakın. Arkadaşlar çay bardaklarını kırdınız. Arkadaşlar. Hadi birlikte eğlenceli bir şeyler yapalım. Ne mesela? Siz zaten çay partisindeydiniz. Neden beraber restorana gitmiyoruz? Bu harika bir fikir Sophie. Hadi restorana gidelim. Ben de şef olmalıyım. Neden ben şef olamıyorum? Çünkü senin çay partin enkaza dönmedi. Peki, tamam. Hey hey hazır ol maceraya. Gel yanımıza. Özel bir macera ama önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim, şarkı söyleyelim, şarkı söyleyelim, şarkı söyleyelim. Hey hey hazır ol maceraya ve biz çok heyecanlıyız. Hadi başlayalım macera o. Hadi, Hadi siz de katılın. Susadığını biliyorum. Yemeğiniz hemen geliyor. Pekala. Biraz kalabalık. Yapabilirsin Tessa. İki kase tavuk ve bir kase de inek yemeğine ihtiyacım var. Hemen geliyor Mia. Teşekkür ederim. kase inek ve dört kasede koyun yemeğine ihtiyacım var. Yemekleri servis etme zamanı. Tessa tarzında. Ağlamaz. İnekler için kahverengi yemek miydi? Yoksa o başkaları için miydi? Siparişlerim hazır mı? Dışarıda gerçekten acıkmış hayvanlar var. Aa, tabii. Tavuklara yeşil yemekleri vereceksin. İneklere de aa, sarı olanları. Harikasın Şef Teyze. Hmm. yoksa yeşil yemek mi? Çok güzel. Yanına su almak ister misiniz? <laughs> ee, Şef, bir sorunumuz var. Hayvanlar kendileri yerine birbirleri gibi davranıyorlar. Aa! Çılgın canlılar adına neler oluyor burada böyle söylesenize. Acaba onları çiftliğe geri mi götürsek? Evet. Ve çiftlik onları aslında nasıl davranmaları gerektiğini hatırlatır. İyi fikir arkadaşlar. Bu kafası karışık hayvanların çiftlik okuluna ihtiyacı var. Hadi domuzcuklar hadi. Bakın çamur. Harika bir domuz çamuru Çukur'u. Siz domuzsunuz. Koyun değil. Siz çamuru seversiniz. Çamur çamur. Ay. Harika. Çamur turtası yapabilirsiniz. Hadi lütfen gelip çamurda yuvarlanın. İnekler. Kuluçkaya oturmaz. Kalk kız. Ah. Ah. Tavukların ne dediğini kim söyleyebilir? Kimse yok mu? Şey, böyleyip bilirsin. Ama horoz gibi davransan. İşte bu her gün göremeyeceğimiz bir durum. Nesi var bu hayvanların? Restorana geldiklerinde çok iyilerdi. Of olamaz. Ya onlara yanlış yemeği verdiysem? Belki su bardaklarını iyice yıkamamışımdır. Belki ben yanlış bir şey yapmışımdır. Benim hatam da olabilir. Hepimiz çok yoğunduk. Arkadaşlar, benim hatamdı. Yemek çuvallarının önündeki işaretleri devirdim ve hangisinin nerede olduğunu hatırlayamadım. Bu yüzden tahmin ettim. Hayvanların yemeklerini mi karıştırdın? Neden bir şey söylemedin? Ben hata yaptığımı bilmenizi istemedim. Utanmana gerek yok. Kazayla oldu. Bize söyleyebilirdin. <laughs> Belki sana doğru yemekleri bulman için yardım edebilirdik. Ben domuzların yemeğini hatırlıyorum. En sondaki çuvaldı. Hatırladım. İneklerin işareti de en sondakinin yanındaydı ve koyunların işareti de şeyin yanındaydı. Evet, inek ve tavuk çuvallarının arasındaydı. İşte, i̇şte bu, bu kadar. kadar. Keşke hemen size söyleseydim. Problem olmadan birlikte bir çözüm üretebilirdik. Hadi onları doğru yemeklerle besleyip işe yarayacak mı görelim. <gülüyor> <gülüyor> Her şey normale döndü. Sizler harikasınız. Özür dilerim başımıza iş açtım. Önemli değil Tessa. Başa çıkamayacağımız bir sorun olamaz. Dediğime bu da dahil. <laughs> ne? Ne sürprizi? Tamam. Bakabilirsin. Aa, harika bir kutu. Teşekkür ederim. Bu özel bir kutu. Üç kere vur. Teşekkür ederim. Çay partimize katılmak ister misiniz? Evet, teşekkür ederim. Buldum. Hadi hayvanlar için özel bir çay partisi yapalım. Ne dersiniz? Ben başlıyorum. Kup kup. Sıra sende Koby. Edi. Ma